Merhabalar efendim, harika bir hafta diliyorum. 17 Mart haftasının analizi ve burç yorumları için karşınızdayım. Vallahi çok enteresan bir hafta. Tabii ki de Merkür Retro'yu, Venüs Retro'yu en top haliyle yaşayacağız. Çok böyle ortasında en hararetli zamanı. Ama güzel de bir haberimiz var. Güneş Koç'a geçecek, Koç burcuna. Ve enerji olarak güzel bir enerji bu. Ve ilkbahar gelecek enerjisi bize, hayatımıza başlatma, harekete geçme, inisiyatif alma. Fakat ondan önce 20 Mart'ta kesinleşecek ama haftaya aslında Güneş-Neptün kavuşumuyla başlıyoruz. Bu da bizim sezgilerimizi çok güçlü yapacak. Mesela hafta başından itibaren çok böyle hayallerimiz üzerinde gidebiliriz. Hayallerimizi gerçekleştirmek adına kararlar verebiliriz. Biraz bu noktada çok da böyle nasıl desem size kafamız Leyla olabilir. Hani rüyalarımız işte mesela gün içinde ara ara uyku isteyebiliriz. Özellikle böyle 22 Mart'a kadar bu enerji zaman zaman gelecek ama hafta başında ve 20 Mart sabahı çok aktif. Hani spesifik tarih olarak da vereyim. Bu arada vücudumuz 22 Mart'a kadar ödeme çok yatkın. Hani kafeindir, işte ödem yapacak şeyler, alkoldür, belki süt ve süt ürünlerine intoleransınız vardır. Bunlara dikkat edelim hafta başında. 20 Mart'ta dediğim gibi haftanın güzel bir olayı Güneş Koç'a geçecek. Resmi olarak bahar gelecek. 19 Nisan'a kadar Güneş Koç'ta. Ve bizim için yani hareket bereket getirirken biraz maymun iştahlı olacağız. Çok tez canlı hareket etmek isteyeceğiz. Bir kere daha bireysel olacağız. Biraz öfke kontrol problemlerimiz olabilir tabii ki de. Ki bunu 23 Mart, 22, 23, 24, 25 Mart çok hissedeceğiz. Ekstra. Yine bu ekslerin Venüs'le kavuşacak hemen 23 Mart'ta Güneş ve Venüs Güneş'in kalbinde olacak ama en affedersiniz yani kötü. <laughs> Buraları doldurun. En kötü haliyle yani. O yüzden çok ilişki odaklı olup ilişkilerde dönüşüm yaşayacağız. Plüton'la da güzel bir açısı var. Yani 22, 23, 24, 25 Mart ilişkilerde karar alma. Ekslerin en çok gelebilecek tarihlerden birisi. Yine bu dönemde çok bu tarihlerde biz kendimize bakın şiddetle söylüyorum, sevgiyle söyleyeyim şiddet yerine. Çok baskın kesinlikle ve kesinlikle diyeceğim bir şey. Çok fiziksel görüntümüzde değişiklik yapmak isteyeceğiz. Kesinlikle yapmayın. Dikkat edin bu tarihe.
Çok şey olabilir yani, hani tetikleneceğiz. Bir kere trafikte falan da dikkat edelim. Böyle çok hemen hızlı olsun her şey isteyeceğiz. Çok sıralarda falan beklemeyiz. Uzun vadeli işler için uygun değil. Bence ama bu hafta spor okey. Çünkü bu kadar ateş enerjisi gökyüzünde, Güneş Koç, o liderlik istiyor. Güneş Venüs kavuşacak. O liderlik istiyor. İlişkide öncülük al, inisiyatif al diyor. Hani bu kadar baskın enerjilerde şeye dikkat etmemiz gerekir. Bence nacizane. Hani öfke kontrole ve dediğim gibi biraz benin dozunu kaçırabiliriz. Ve uzun vadeli işler istemez. Çok hızlı bunalırız. Bu kadar baskın enerjilerde bir yerden çıkmalı. O yüzden bunu çıkartabilecek en güzel şey spor. Bu da aklımızda olsun. Gelelim burçlara. Burçlarda şöyle, koçlar ve yükselen koçlar diyelim. Bir kere her şey burcunuzda şekilleniyor. Yani sizin döneminiz aslında. Fakat burada yarım kalan işleri tamamlayın artık hayatınızda ve bu bencillik kısmını da bir çözün. Yani çok hızlı tüketebilirsiniz her şeyi. Çok hızlı çözülsün isteyebilirsiniz. Buralara bir dikkat edin. Ve özellikle hafta başında çok içine kapanıp hafta ortası o enerjiyi bulabileceksiniz kendi içinizde. Hafta sonuna doğru ise çok böyle sosyal kelebek olup kalabalık gruplarda liderliğiniz tetiklenecek ve hani girdiğiniz ortamlarda yıldız olacaksınız. Uzun zamandır görmediğiniz insanları görme şansınız var bu hafta. Boğalar, yükselen boğalar tam bir içe dönüş. Güneşin burç değiştirmesi sizi böyle içsel bir ya ben ne istiyorum? Bak hayatta hareket mi etmeliyim? Hareket etmem için birileri bana destek versin. Bak çözülsün diye bir gayret içinde olabilirsiniz. Hafta sonuna doğru ise çok kariyerle ilgili sıkıntılı haberler gelebilir. Mecburen oradaki özellikle ilişkilerinizi stratejik yönetmek zorunda kalabilirsiniz. Güvendiğiniz bir bayan arkadaşınız varsa işten hani sizi tatmin etmeyebilir onun size desteği. Biraz sıkışacağız hafta sonu kariyerde. İkizler güzel bir dönem. Güneş Koç'a geçmesi sizi çok dinamik yapacak. Oraya da gideyim, buraya da gideyim, bununla da görüşeyim diyeceksiniz. Hatta yarım kalan bir iş, bir proje size çok iyi gelebilir. Yine özellikle gideceğiniz yurt dışı bağlantılı işlerden para kazanabilirsiniz. Seyahat size iyi gelecek. Yengeçler çok öfke kontrolünüze dikkat etmeniz gerek. Çünkü uzun zamandır eşiniz, eşinizin parası, partnerinizin parası, onun ailevi konuları, işte üst düzeye yükselmek için haber bekliyorsunuz. Belki bir türlü gelmiyor. Biraz emrivaki cümlelere, emrivaki işlere dikkat edin bu hafta. Gergin olacak. Bu güneş koç döngüsü sizi biraz Pasif agresif yapabilir. Yani böyle bir anda söylenip bir anda yapmaya çalışsanız da yapamayabilirsiniz. Lütfen dikkat edin. Hedefiniz kariyer ve para. Eşin parası, işte partnerin parası. Bence burada herkes kendi sorumluluğunu kendi alsın. Çünkü bu dönem biraz da öyle bir dönem. Hepimize kendi sorumluluklarımızı mecburen öğretecek. Bu da bize önemli. Aslanlar yine Güneş Koç size iyi gelecek. Bir de nasıl biliyor musunuz? Sürekli bir plan gelebilir size. Yani çok fazla teklif gelebilir. Gel buraya, gel şuraya, şunu yapalım, bunu yapalım teklifi gelebilir. O yüzden şanslısınız aslında. Gelen her ne demişler? Davete icabet etmek <laughs> gerekli. Hani davetlerinizi, isteklerinizi alın, katılın. Bu Güneş Venüs Plüto kavuşumunun Plüton'a yaptığı açı ikili ilişkilerde karar almaya yönlendirecek hafta sonu sizi. Yani restime rest, jestime jest, bundan sonra böyle diyebilirsiniz partnerlere. Yani size bir şey katmayacak, size fayda sağlamayacak ilişkilere restimizi çekeceğiz hafta sonu. Bir de çok eskiler gelebilir ama valla küçük haberlerle geleceğini düşünmüyorum. Çok büyük, hani ben sensiz yapamıyorum falan filan diye gelebilir. Başaklarsa artık bu haftanın ilk 3 günü, yani neredeyse bir aydır aynı konunun etrafında dönüyorsunuz. Eski ilişkiler, ilişkiler, ilişkilerde savrulmalar, böyle bir ne yapacağını bilememeler. İlk 3 günü valla bırakın artık, hani söyleyeceğinizi söyleyin. Normalde söylemeyin derim karşı tarafa ama sonra restleşmenizi yapıp lütfen devam edin. Çözün orayı ve sonuç alın. Diğer taraftan özellikle bu güneşin burç değiştirmesi parasal konularda riske girebileceğinizi gösteriyor ama ne olur uzak durun riskten. Çünkü hani burada bazen bir duygusal konuyu başka bir yerde çözmeye çalışıyoruz ya, dikkatli olalım. Hafta sonunda sağlığımıza bir bakalım. Özellikle nefesle ilgili rahatsızlıklar gün yüzüne gelebilir. Bu arada uzun zamandır bitirmeniz gereken bir eğitim varsa bitiyor ve size olumlu sonuçlanacak. Hani eğitimle ilgili alanlarda destek var. Teraziler ise tamamen güneş karşıt burçlarına geçiyor. Tabii ki de sevgi pıtırcıkları ama şöyle, yani çok ilişki isteyip ilişki istemeyebilirler. Hani mesela partneri arar, ben tek takılacağım der. Tek başına olur, birisi olsun der. Yani böyle bir ikilemleri var onların. Ama özellikle ilişkiler, çocuk, mesela çocukla ilgili tedavi görüyorsanız her ne kadar Venüs sıkıntılı olsa da size iyi gelecek bu dönem. Sadece dediğim gibi ilişkinin içinde nasıl şekilleneceğinizi, nasıl ilerleyeceğinizi bir bilmeniz gerekiyor. Ona bir bakın. Çünkü hani dediğim gibi bu şey, hep bu örneği de veririm. AVM'ye beraber gidip ama mağazaları yalnız gezme isteği. Hani bu da karşınızdaki insanı bunaltabilir, sıkıştırabilir.
Bir bakın oraya. Akrepler bu dönemde biraz gözükmeyle ilgili sıkıntılarınız var ve yükselen akrepler. Yani beni fark ediyor mu insanlar? Ben okey miyim? İşte bu benim sağlığım nereye gidiyor? Ben insanlar için çok verdim. Kendime biraz bakayım diyebilirsiniz. Bu arada hafta başı yani 18, 19, 20 Mart sezgiler muazzam. Biraz ondan sonra yavaş yavaş daha mantıklı düşünmeniz ya da harekete geçmenizi isteyecek sistem. Hafta sonuna doğru ise ailevi konular, ailevi problemler sizi gerebilir. Orada inisiyatif almanız gerekebilir. Evinizin içini bir derleyip toparlamanız gerekebilir. Bozuk olan, saçma olan bir şeyden kurtulun yani. Hani olur ya, bozuktur, bantlarsın, kullanırsın. Saçma dediğim o. Yani hiçbir şekilde onu atmamaya çalışırsın falan. Artık onu bırakmanızı istiyor sistem. Geldik yaylara. Yaylar hafta başında gerilecek ama yani 20'si itibariyle artık her yerlerinden aşk çıkıyor yayların. Yani her yerlerinden. Eskiler, yeniler, kendi sevgi pıtırcıkları resmen kendileri zaten bir şey yapmak isteyecekler. Yani o kadar çok şeyleri var ki yayların. Bir de hobilerine vakit ayıracaklar. Belki bir eğitim, bir şey yapabilirler. Onlar da bir hobilerinden para kazanabilir ama tek dertleri yayların biraz ilişki olacak bu hafta. Hafta sonu sadece hatta sürpriz bir seyahate gidebilirler partnerleriyle. O da aklımızda olsun. Oğlaklar çok ailevi konularla haşır neşir olsalar da biraz emir komuta zinciri şaşabilir aile içinde. Yani herkes birbirine höt söt diyebilir. Uzun zamandır da böyle. İnisiyatif almaları gereken konu aile ve yakın çevre kardeşleri bu yani böyle uzak akrabaları, ikinci derece akrabalar, yeğenler, kuzenler falan çok buradaki sorumlulukları alamayacaklar. O yüzden onların almasını tavsiye ederim. Geldik hafta sonu ise para kaynakları artacak. Özellikle internet üzerinden iş yapıyorlarsa oradaki paraları daha çok işlerini paraya çevirebilirler ki mevcut işlerinin internet sitesi falan varsa ya da sosyal medyada daha çok görünür olmasına özen göstersinler. Kovalar tamamen bir seyahat enerjisindeler. Güneşin burç değiştirmesi de onları hareketlendirecek. Bir kere bir ay boyunca şehir içi yolculukları çok aktif. Hani oraya gideyim buraya gideyim olabilir. Normalde uzun yoldur, hani bir 30 dakikalık mesafeye gitmezsiniz ama bu sefer gideceksiniz. Hafta başı para, hafta ortası ve devam eden bir ay biraz yolculuklar. Hafta sonu ise burcunuzdaki Plüton Güneş Venüs kavuşumuna çok güzel bir açı yapıyor. Hani özellikle gerçekleştirebilmeniz gereken projeler, işler için okey. Yine bireyselliğinizi düşündüğünüz alanda okey. Belki evinizin hani çok dip hani kanalımdan söylüyorum. Evinizin penceresi, bacası, çatısı, camı daha havalandırmaları belki doğalgazdan gerçekleştirebilirsiniz. Bunlarla ilgili bir plan yapabilirsiniz. Balıklar ise hafta başı Güneş Neptün kavuşumu var burcunuzda. Kafalar Leyla.
Çok böyle romantiksiniz. Alkol falan kullanıyorsunuz her ne kadar Ramazan'da olsun ne olur kullanmayın. Bu dönem sizi çok zor tetikler. Bağımlılıklarla ilgili sınavlarınız var. Güneşin burç değiştirmesi size parasal kaynak olarak gelecek ama uzun vadeli değil kısa vadeli ve ne kadar gezegenler geri gitse de alım satım işlerinde fayda sağlarsınız. Hafta sonuna doğru uyku düzeniniz çok önemli olacak. Bu hafta uyumanıza ekstra dikkat edin. Uyumadığınız ya da uykunuzu alamadığınız her şey size bir yerde bir eşya unutma olarak, unutmanız olarak geri dönebilir. Bunun da altını bir çizelim efendim. Böyle güzel özetlediğimi düşünüyorum. Önemli bir hafta değil ama hani böyle yönetilebilir bir hafta. O yüzden bu konulara bakın. Bence güzel de bir istatistik de tutun. Burada olduğunuz için, bu vakti bana ayırdığınız için de teşekkür ederim. Şimdiden harika bir hafta diliyorum hepinize.